yaptık. Onlar bunu hazmedemiyorlar zaten.
Hı hı.
O yüzden ulusalcılık, özür dilerim, o dönemdeki milliyetçiliği, on dokuzuncu yüzyıl milliyetçiliğini sevmiyor. Böyle ama kendi kafası da karışık. Nerede karışık? Sen o zaman sen ne istiyorsun? Yani e, bu hareket on dokuzuncu yüzyılda daralttı bizi diyorsun. Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı, Arabistan'ı, şimdi Suriye, Irak isimlerini taşıyan bütün o parçaları alacağız. Büyük bir federasyon mu olacağız? Hani ulusalcılığı istemiyorsa bir böyle bir birleşmeye mi gideceğiz?
Orada benim de anlamadığım bir durumdu bu. Aslında Kürt sorunuyla ilgili ilişikli bir e, soruydu bu. Şimdi uluslararası boyutuyla değerlendiriyor.
Hı, hı.
Şimdi biz e, Büyük e, Orta Doğu Projesi denilen üç parçalı, dört parçalı neyse bir Kürt devletinden söz ediliyor vesaire. Şimdi biz onu mu ona mı talibiz?
Evet.
Dışişleri Bakanı bunu mu işaret ediyor? Ben hani açıkçası çok net göremedim burayı.
Bir bu anlam çıkıyor. Hani bizi parçaladı derken o eski Osmanlı yapısı gitti. O zaman yeni Osmanlı'yı yaratalım. Ulusalcılığı reddedelim gibi. Bir de <clears throat> dediğiniz gibi soru bu P K K sorunu, Kürtçülük sorunuyla ilgili. Bunu nasıl çözeceksin? Ulusalcılıkla çözemeyeceğim bunu diyor. O buradan da bambaşka bir şey çıkıyor. Yani Dışişleri Bakanı diyor ki
Yani federasyon gibi ya da ayrılma gibi bir şeyi mi işaret ediyor? Açıkçası anlayamadım ben.
bir kere ulusal çözüm olmaz diyor.
Hı hı.
Aa, ulusal çözüm demek Türk vatandaşlığı çözümü demek. Hiç aklımızı karıştırmayalım orada. Ee, ulusalcılık artık eskidir. Ulusalcılıkla ben bu Kürt sorununu çözemem. Başka bir şey yapacağız. Cevabı da veriyor. Eşit vatandaşlıkla çözeceğiz diyor. Türk vatandaşlığından vazgeçiyoruz diyor yani.
Hı hı.
Türk vatandaşlığı ruhuna El Fatiha. Biz buraya memlekete eşit vatandaşlık. Ne eşit vatandaşlık? Onu açıklamıyor. Onu hiç kimse açıklamıyor. Eşitlik sözü her zaman güzel. Vatandaşlık sözü de güzel. O hadi bakalım çözecekmişik. Bak iyi bir araç var oluyor bu.
Zamanı mı var açıklamıyorlar? Toplum mu hazır değil yani?
Ne Türkiye hazır ne toplum hazır. Ee, o, onun gerçek anlamda öngördüğü sistemi bugün açıklayacak babayı tanımıyorum ben.
Siz görüyorsunuz yani işaret edileni.
Ben görüyorum, kitaplar yazıyor çünkü eşit vatandaşlık denen şey bilimsel bir kavram.
Hı hı.
Ee, bunu <laughs> Avrupalı çağdaş filozoflardan birisi gündeme getirmiş. Türkçe'ye de çevrilmiş kitabı. Oraya yazmış. Diyor ki şimdiye kadar vatandaşların eşitliği üstüne gitti her şey. Çünkü ben Türk vatandaşıyım. Etnik yapım neyse, dini yapım neyse fark etmez. Hukuk önünde ve devletin sosyal politikaları ile de fiilen eşitlik peşinde koşacağız.
Vatandaşların eşitliği böyle bir şey. Ben bunu arıyorum mesela. Hepimiz biz bunu arıyoruz. Hiç kimse hiçbir özelliğin ötürü ne kanun önünde ne de toplumsal gündelik yaşamda e, hakarete uğramamalı, aşağılanmamalı, yüceltilmemeli. Hı hı. Hepimiz Türk vatandaşı olarak eşitiz. Hukuk ve eylemde. Ama eşit vatandaşlık diyor ki bireysel bakamazsın bu meseleye. Biz hepimiz etnisitemiz, inancımız, şuyumuz, buyumuz itibariyle bir topluluğa aitiz. Toplumdan önce. Ben Boşnağım. Boşnak topluluğuna aidim. Ne bileyim, ee, Zaza'sın. Zaza topluluğuna ait. Gürcü, Gürcü toplumuna ait. Bizim bildiğimiz bir sistem aslında. Osmanlı'da vardı bu milletler sistemi derdi Osmanlı bunu.
Hı hı.
Onu, onu yaygınlaştırın. Yani Rum, Yahudi, Ermeni e, cemaatleri milletler diye görülürdü.
Hı hı, hı hı.
Lozan'da biz de bunu kabul ettik zaten. O sistemi getirin. Bizim bütün etnisitelere, inanç gruplarına şöyle yayın. Bunu bir kere yaratacaksın. Sonra buradaki vatandaşları birbirlerine eşit kılacaksın. Ha? Ben bireyler olarak eşitlik talep ediyorum. Eşit vat- vatandaşların eşitliği dediğimde, eşit vatandaşlık dediğinizde topluluklar halinde eşitlikten söz ediliyor. Bu e,
Birleşmiş bir yapıyı yeniden ayrıştırmak gibi bir şey görüyorum ben.
aynen öyle oluyor. E, durmadan birbirimize sormuyor muyuz sen nesin? Ya ben, benim yetiştiğim yıllarda hiç sormadığım soruyu mesela. E, nerelisinden başlayıp oraya.
Hem din olarak hem de etnik iki ayrı uç var ve de burada.
Evet. Evet. Hatta öyle noktalara geldi ki laiklik o kadar ezildi ki <clears throat> karşınızdaki kişi, öyle bir tartışmaya girdiğim için söylüyorum. Gerçek dinini söylesen bana diye sana şey yapabiliyor. <clears throat> Onun yorumladığı gibi yorumlamıyorsun belli bir kuralı diyelim İslamiyet'e ilişkin.
Hı hı.
O derhal şeye, Engizisyon Mahkemesi üyesine dönmüş hepsi. Dinlerimizi sorguluyorlar, inançlarımızı sorguluyorlar. Aa,
Günahkar olarak ifade ediyorlar, saldırıyorlar.
ha bunlar dersin ki şey Hristiyan, bunlar Katolik. Hemen seni e, neydi o aforoz sistemi var ya şeyde. Hemen seni dinden atıyor yani. Sen, sen hangi dinden konuşuyorsun?
Peki bu büyük resimde e, az evvel tarif ettiğiniz o uluslararası kimileri komplo diyor diyerek e, ifade ettiğiniz o, evet görünüyor artık her şey.
Artık kimse komplo diyemez herhalde ona.
O büyük resimde Türkiye'nin bu yapısını, yani bu zihinlerde sizin ifade ettiğiniz, kimsenin de itiraf edemediği diye altını çizdiğiniz o büyük resimde Türkiye'nin iç yapısı başka türlü bir devlet mi? Yani bir rejim, çünkü o kadar laiklik ezildi dediniz siz az evvel.
Hı.
Gerçekten eğitim sistemiyle, işte ordunun yapısıyla şu an hani ya da balyoz kararlarıyla e, bir şekilde bir şeyler değişti bu ülkede.
Hı hı.
Yargı kararlarıyla, daha doğrusu genele çekelim, sadece balyoz demeyelim. Yargının yapısıyla.
Hı hı.
E, bu değişen Türkiye nasıl bir Türkiye? Yani E, laik Türk, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti değil sanki.
Değil. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti sömürge haline geldi. Ee, laik Türkiye Cumhuriyeti, laiklik ilkesinin ayaklar altına alındığı din esaslarına dayanan bir yaşama doğru açılmaya başladı. Ee, Ulusal Türkiye Cumhuriyeti kendi içinde etnik parçaların hukuki varlık kazanmaya başladığı milliyetler devleti, cemaatler devleti e, gibi örgütlenmeye. Bütün bunları anayasal hale getirmekten söz ediyor aslında iktidar partisi. Örneğin şöyle diyeyim, Profesör Doktor Esat Renan Pekünlü <clears throat> türbanla üniversiteye girmek yasaktır diyen Anayasa Mahkemesi kararı ve Yargıtay kararları ortada olmasına rağmen
Uyguladığı için.
o kararları uyguladığı için asla hiçbir öğrenciye darp, itme, değme e, biçiminde e, şiddet kullanmaksızın e, kapıda uyarıp içeri girmesine de engel olmamak üzere öğrencinin sonuçta içeri girdiği bir uygulama.
Hı hı.
Bundan e, mahkeme tarafından, bir hakimli mahkeme tarafından suçlu bulundu. İki yıl bir ay cezaya çarptırıldı. Bu iki yıl bir ay para cezasına çevrilemezlik özelliği olan bir ceza. Profesör Doktor Esat Renan Pekünlü hukukun gereğini yerine getirdi. Hukukun gereğini yerine getirdiği için mahkeme tarafından mahkum edildi. Şimdi Yargıtay'a gidiyor davası. Bu hukuk kurallarını da tanımayan bir dincileşme sürecinin ta göbeğinde olduğumuzu gösteriyor.
Hı hı.
Muazzam bir baskının kurulduğunu gösteriyor. Diyorum size, yani e, İslamiyet bunu gerektirir. Sen böyle yaşayamazsın. Dininin kurallarını yerine getir. Eğer getirmiyorsan senin dinin ne? Bu pervasızlıkta konuşan e, insanlarla çok bol karşılaşabildiğiniz bir döneme geçtik. En önemlisi de e, en köklü cumhuriyet okulları İmam Hatip Okulu yapıldı. Bunun alandan bir sürü örneğini topluyoruz. İlçenin en eski okulu, eski okullar biliyorsunuz güçlüdür. Ben Bergama Lisesi'nden mezunum dediğinde e, böyle kolej ne demek ya?
Kültürü bir devreder. Hı hı.
Kolej falan değil yani. Bu okullar İmam Hatip Okulu oldu. Öyle yerler var ki İmam Hatip Okulu açıldı, genel lisesi yok. Şimdi e, o zaman söylemiştik, şimdi herkes görüyor herhalde.
Hı hı.
Bu İmam Hatip yetiştirelim yetiştirmeyelim tartışması değildir. Bu bizim milli eğitim okullarımızı dini eğitim okullarına çevirmek demektir. Ve bu eğitimi de siyaset vereceği için burada din siyasete kurban edilecek.
Ee, hem dine küfürdür, hem de siyaseti eritecek.
Hı hı.
Ve bu tutsaklık demek, yani buradan çıkamayız biz. Ne yazık ki e, İmam Hatip okullarının e, açılışını çocuklarımız dini nerede öğrenecekler tavrıyla savundular.
Hı hı.
Gerçek bir istismarla yürüdüler. Bugün o rakamlarını şimdi toplayacağız onların. Kaç tane meslek okulu açılmış ortaokul düzeyinde. Çünkü onlar da kapanmıştı ortaokulda biliyorsunuz İmam Hatip'le beraber.
Hı hı.
Kaç tane İmam Hatip açılmış ve göreceğiz. Ee, bunun üzerine çok ısrarla durmak lazım. dört artı dört artı denilen uygulama e, milli eğitimi dini eğitime çevirme uygulamasıdır. Ve laiklik ilkesiyle bağdaşır mı diye herkes bir sorsun yani.
Ne kadar bağdaşabilir diye.
Kendi kendine sorsun. Bağdaşmaz. Laiklik ilkesinin ihlali anlamına gelir.
Şimdi bir yandan da bir resmin bir tarafı bu, bir tarafı da yargıya biraz girdik. İsterseniz biraz daha değerlendirelim.
Hı hı.
E, toplumda e, eylemsel kültürü olan, muhalefet edebilen, yani bir şekilde karşı duruş sergileyebilecek isimler, sadece askerler değil, yani bir ulusalcılar, askerler oradaki askerlere de ulusalcılar deniyor çünkü.
Hı hı.
Ulusal refleksi gösterecekler içeride diye yorumlanıyor şimdi, değerlendiriliyor.
Hı hı.
Bir yandan da toplumun bu muhalefet sesi yakalanıyor.
Evet.
Poşu takmak, işte deniz gezmiş yanmak öğrenciler için hani sayılan şeyler. Ee, hani bir yandan da böyle bir içeriye doğru o refleksi yok etme çabası mı görüyoruz?
Ee, gerçek uygulamalara baktığımızda çok yönlü, sistematik, biraz korkak. Ama korkaklar böyle şey olur biliyor musunuz? Öldürücü darbeyi korkaklar vururlar zaten. Böyle bir şey gelişme var. Ee, ya umarım çok dağılmadı, böyle nokta nokta gidiyoruz, belki biraz geniş konuşuyoruz da.
Evet, aslında hani bir biraz daha vaktimiz var, bu noktaya doğru gideriz diye ben hani buraya da bir parantez açalım.
Var mı birazcık? Mutlaka açmak zorundayız. En baştan beri konuştuğumuz şeyler aslında bun, bununla ilgili.
Aynı. Büyük resmi tamamlıyor.
Evet. Ee, Fethullah Gülen e, bizim eski kültür bakanlarımızdan Namık
Kemal Zeyt.